Evet, Sayın Yeniçeri, buyurunuz. Buyurun Sayın Yeniçeri.
Bunu bilmeyecek ne var? Yani teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun tasarısının 12. maddesinin değiştirilmesine yönelik önerge üzerinden söz almış bulunuyorum. Hepinizi bu vesileyle saygıyla selamlıyorum. Şimdi bir bakanlık var elimizde. Bu bakanlık 636 sayılı kanun hükmündeki kararname ile Çevre, Orman, Şehircilik Bakanlığı olarak kurulmuş. 644 sayılı kanun hükmündeki kararname ile de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na dönüşmüş. Yani iki tane kanun hükmündeki kararnameyle kurulmuş bir bakanlık bize bir kanun getiriyor. Kendisi kanun değil. Yani kendisi kanun hükmündeki kararname hükmünde, dolayısıyla da kendisini öncelikle getirip kanun hükmüne bağladıktan sonra o kanun hükmündeki kararnameyi ondan sonra getirmesi gerekiyordu. Hadi burayı geçiyoruz. Ama ben bir şey söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti köklü bir devlettir. Türk milleti de tarihi bir millettir. Kanun hükmündeki kararnamelerle başlayan süreçte Türkiye Cumhuriyeti Devleti adeta bir çadır devleti muamelesine tabi tutulmuştur. Bakanlar Kurulu'nun çıkardığı kanun hükmündeki kararnamelerle değiştirilen teşkilat yönetmenlikleriyle bakanların yönetim tarzı allak bullak edilmiştir. Bu durum bu çatı altında defalarca dile getirildi. Şimdi de önümüzde afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında bir kanun tasarısı var. Bu tasarı da neredeyse her şeyi toplumun ve kamunun ihtiyaçlarına göre değil, iktidarın emlak ihtiyaçlarına göre yeniden inşa eder bir boyut kendisini ortaya koyuyor. Ortada bir teşkilatlanma arızası var, bir örgütlenme arızası var. Yani sokakta her bulanı, her bulduğunuzu örgüt üyesi olarak alıp götürüp bir yerlere tıkıyorsunuz. Üç kişi yan yana geldi mi? Ama sizin zannettiğiniz gibi örgüt öyle bir şey değil. Bakın, örgütlenme denilen şey benzer işlerin bir makam etrafında toplanması, bunlara uygun kişilerin atanması, bunların arasındaki ast üst ilişkilerinin kurulması, bunların birbirleriyle ilişkilerinin tamamlanması ve bunların yapacakları iş ve görev tanımlarının yapılmasıyla ilgili bir kavramdır. Burada iki tane temel hata yapılıyor. Birisi örgütlenme meydana getirilirken eksik örgütlenme, birisi de aşırı örgütlenme meydana getiriliyor. Ve dolayısıyla her getirdiğiniz tasarının ya bir tarafı eksik ya bir tarafı fazla. Onun için de tasarı kendisini tasarlayacak durumda değil ve sonradan sürekli değişikliklerle bunların içinden çıkmaya çalışıyorsunuz. Arap saçına çeviriyorsunuz. Bu da devlet yönetiminin maalesef tarih şuurunun yerleşmediği gibi devlet algısının da maalesef iktidarda olmadığını gösteriyor. Bir kol, bir kaldır, bir yap, bir boz, bir dene, bir yanıl.
Vazgeçin bundan. Bu doğru bir yol değil. Eğer burada sıkıntınız varsa biz size katkı sağlamaya hazırız. Dolayısıyla açın kulaklarınızı, biraz gönlünüzü açın, biraz yüreğinizi açın. Yani burada gerekli potansiyel var, gerekli entelektüel birikim var, bundan yararlanın. Ama öyle yapmıyorsunuz. Gelip komisyon basıyorsunuz, dayakla, sopayla yasa geçirmeye çalışıyorsunuz. Burada demokrasi burası ve dolayısıyla da buranın olduğu bir yerde sizin bu hareketlerinizin olumlu bir sonuç vermesi de mümkün olmuyor. Şimdi Türkiye'de kurumsallaşma yönetimin en önemli sorunlarından bir tanesidir. Bilirkişilik hizmetleri mevcut yasaya göre kamu kurumu niteliğindeki Türkiye Mühendis Mimar Odalar Birliği tarafından zaten yürütülüyor. Bu Mimar Mühendis Odalar Birliği yasayla kurulmuş, yönetimleri seçimle iş başına gelmiş bir kamu kurumu niteliğindeki bir kuruluş. Makamlar fonksiyon yaratmaz, fonksiyonlar makam yaratır. Dolayısıyla eğer biz bu noktada kamuda mevcut olan bir mekanizmayı kullanmak yerine, çalıştırmak yerine kendi ihtiyaçlarımıza uygun, kendi her getirdiğimizi kabul edecek bir mekanizma devreye sokarsak biz artık demokratik devlet olmaktan çıkar, bir tiran, bir keyfilik, bir kendine özgürlük bir yapı içerisinde tavırları ortaya koymuş oluruz. Bu hizmetlerin tarafsız ve bağımsız bir biçimde yürütülmesi gerekmektedir. Zaman doluyor, onun için buradaki eleştirilerimi tam yapamayacağım. Çok kıt bir zaman içerisinde ama şunu söyleyeyim. Sürekli değişen ya da değiştirilen bir süreç kuramsallaşmanın ve yapısallaşmanın önündeki en büyük engeldir. Ayrıca her yasayla yetki ve sorumluluk ihdası doğru bir yönetim tarzı da değildir. Devlet kurumu ilkesi ve kavramıyla örgütlenmiş siyasi otoriteye denir. Sürekli değiştirilen, sürekli dönüştürülen tavırlar kurumların geleneklerini oluşturmasına engel olmaktadır. Yönetimde liyakatlıların iktidarını kurmak...
Lütfen sözlerinizi tamamlayınız.
Tamamlayacağım Sayın Başkan. Bunun için de Yüce Peygamber emaneti ehlinize veriniz diye Kur'an-ı Kerim'in hükmüyle hareket ediniz diye bir ilke de koymuştur. Bilir kişilik konusunda tarafların anlaşması ya da kura usulü doğru bir yöntem değildir. Aksine kişilerin kurumlara olan güvenini tesis edecek bir biçimde bilirkişilik konusuna yaklaşmak gerekir. Bu bağlamda Türk Mühendis ve Mimar Odalar Birliği tarafından yürütülen bilirkişilik hizmetlerine destek vermek ve onlara olan güveni tesis etmek esas olmalıdır. Kamu ve halk arasındaki ilişkilerde tutarlılık ilke olarak benimsenmelidir. Mevcut yapılara olan güveni sağlamak bakımından sürekli değişen, dönüşen, koyan, kaldıran uygulamaları bir yana bırakılması gerekir. 2942 sayılı kanunla bilirkişilik sisteminin kökten değiştirilmesini öngören 12. Maddenin metinden çıkarılması çok daha faydalı olacaktır. Ama siz beni dinlemeyin, siz yine hayır deyin. Çünkü alıştınız siz muhalefetten gelen her şeye hayır demeye. Ama biz de size hayır demeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Yeniçeri.